Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisi yayınlama vakti artık değişmiş oldu. Evet arkadaşlar, artık cumartesi Fox'ta izleyebilirsiniz. Seve seve sevdiğiniz en güzel dizini artık cumartesi izleyebileceksiniz arkadaşlar. Artık yayın vakti değişmiş oldu ve umarım siz de bunu normal karşılarsınız ve artık cumartesi Fox'u izlersiniz seve seve Sen Çal Kapımı dizisinin on dokuzuncu bölümden başlayarak her cumartesi seve seve ekranlara geçip ekran başında olup muhteşem bir dizimizin muhteşem bölümünü seve seve izleyebilirsiniz arkadaşlar. Dizimiz muhteşem ve on dokuzuncu bölümüyle geliyor. Herkesi şaşırtan sahneler yer almakta. Artık oldukça güzel bir sahne gerçek olacak ve Eda ve Serkan arasında büyük bir aşk yaşanacaktır. Evet arkadaşlar, muhteşem dizimizin muhteşem oyuncularından gelen kareleri sizler için paylaşmış oldum. Hoşça kalın.